Merhaba, bugünkü çalışmamızda Koz Maça oyunu hazırlıyoruz. Daha önceki örneklerimizde yapmış olduğumuz kartlar ve kart sınıfı, deste gibi kavramları burada artık tam bir oyuna dönüştüreceğiz. Koz Maça oyununda mantık olarak şöyle baktığımızda en büyük serilerin, yani puan değeri yüksek olan serinin maça olduğunu görüyoruz. Biz elimizdeki kağıtlardan kaç tanesini el olarak alabileceğimizi başlangıçta belirtmemiz gerekiyor. Örnek verelim. Tabii burada ben 5 tane el alabileceğimi söylüyorum. Ondan sonrasında oyuna başladım. Mesela Ali burada oyunu almış oldu. Yeni el diyoruz. Karodan devam ediyor. Bakın hemen sistemde ne yaptık? Yani kodlarımızda oyuncunun oynayabileceği diğer kartları kapattık. Sadece karodan oynamasını sağlıyoruz. Maça serisi geldi. Maçadan devam ediyoruz. Ondan sonra buradan artık farklı kartlarla oyunu ilerletiyoruz. Bu arada puanlarımız değişiyor gördüğümüz gibi. Eğer ortaya koyduğumuz bahis kadar el alamazsak ne yapmış oluyoruz? Oyunu kaybetmiş oluyoruz. Orada da bahsimiz kadar tekrar puanımızı kaybetmiş oluyoruz. Şimdi bunu tabii ayarlamak için bayağı hesaplı bir kod yazmamız gerekecek. Önce projemizi şöyle başlatalım. Java Application. İsmine Koz Maça diyorum. Şu Create Main Class'ı da iptal edelim. Finish dedik. Şimdi biz tabii geçtiğimiz haftadan bazı kodlamalar vardı. Öncelikle onları bir almamız gerekecek. Daha önce yaptığımız kodlardan. Şimdi buradan hemen geliyoruz. 14. yani bir önceki örneğimizdeki kodlarımızda şöyle bakın ne vardı? Resimlerimiz vardı ve burada kart ve Java kart ve kartlar artı resimlerimiz var. Bunları bir alalım. Ondan sonra kendi projemizin içerisine bunları yerleştirelim. Bunlar bizim daha önceki yapmış olduğumuz kodlarımız. Bunları kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi burada bize bir kere oyuncu sınıfı gerekiyor. O yüzden de new Java class oyuncu diyoruz. Burada oyuncunun artık elindeki kartlar vesaire gibi işlemleri kontrol etmemizi sağlayacak bize burası. Şimdi burada oyuncu sınıfına baktığımızda oyuncunun elinde neler var? Öncelikle private diyoruz. Kartlar sınıfından kartları oluşturalım. Oyuncunun kartları olacak bunlar. Aynı şekilde private string diyoruz. Burada da isim diyoruz. Oyuncumuzun ismi gelecek. Artı private integer diyoruz. El virgül bahis ve puan. Yani oyuncunun toplamda kaç puanı olacak şeklinde. Burada bir constructor oluşturalım hemen. Constructor hatırlayalım. Kurucu metottu. Kurucu metotla ilk defa new komutu kullandığımızda kurucu metot devreye girecek. Ondan sonra işlem yapacak. Hatta burada kurucu metodu şöyle de kontrol edebiliriz. Kendimiz de yapıştırabiliriz. Şöyle fix diyorum. Sağ klik yaptım.
Ne yapıyoruz? Fix import diyoruz. Pardon, insert code diyorum. Constructor. Buradan ne yapıyoruz? Kartlar, isim, el, bahis ve puan, bütün değişkenleri seçtim. Böylece bunları almış oldu. Burada aslında mesela şeye gerek yok. Şunları almamıza gerek yok. O yüzden bunları silebilirim. Şurada da işlemimizi kapatmış olalım. Bunlar sonuçta bizim için şu anda gereken ifadeler şöyle olacak. Ben sadece ismini alacağım. Başlangıçta kartlarımız diyeceğiz. New kartlar. Hatırlayalım, bunu geçen hafta da yapmıştık. New kartlar dedik. Buradan öncelikle boş bir şekilde kart oluşturacak. İsmimizi alacak. This el dediğimiz kaç el aldığı oyunda. Bahis dediğimiz ortaya ne kadar bahis koyduğu ki birazdan bunları göreceğiz. Başlangıçta da puanı 0 zaten oyuncumuzun ve böyle devam ediyor. Şimdi bu oyuncunun burada hemen bir metotla bilgilerini alalım öncelikle. Bu çünkü bize çok lazım olacak. Bilgi panelleri oluşturduğumuzda bunu kullanacağız. Text şeklinde bir bilgi panelimiz olacak. Burada hemen şöyle bir return diyorum. String bir ifade olacak bu. İsim diyorum artı. Ondan sonra oyuncunun bir alt satıra iniyorum. Şöyle enter'la, ondan sonra da burada el diyelim. Mesela ne yapacağız? El diyelim. 2 nokta şöyle boşluk bıraktık. Artı diyoruz. Yani el sayısı, kaç tane el almış oyunda, onu ortaya koyuyoruz. Arkasından şöyle bahis diyoruz. Bir alt satıra ineceğiz tekrar. Enter bahis diyorum burada da. Bahis 2 nokta artı diyorum. Bahisini ortaya koyacağız. Artı diyoruz. Puan. Burada da enter'la aşağı indik. Bunu da puan diyoruz. Buradan da artı puan diyelim ve işlemimiz bitmiş oldu. Şimdi buradan bilgilerimizi almış olduk zaten. Şurada biraz şöyle bir işlemini evet yapalım. Şimdi artık herhangi bir şekilde ben oyuncu hakkında bilgi istediğimde direkt ben bunu yapmış olacağım. Buradan bize tabii ki şuradaki metotlar için arkadaşlar get ve set'ler gerekiyor. Get ve set'leri şöyle yapıyoruz. Integer diyoruz. Get ve set, pardon, önce şöyle yapalım. Getter ve setter'lar diyelim. Insert code dedik. Getter ve setter diyoruz. Oyuncunun bütün bilgilerini mesela alabileceğimiz getter ve set'leri oluşturalım. Burada bizim için önemli bunlar. Bakın bunlar geldi. Yani ben oyuncunun nesnesini yazıp da get kartlar dediğimde bana kartlarını verecek. Get isim dediğimde ismini verecek. Set isim dediğimde ismini yerleştireceğim. Böylece oyuncu hakkındaki, oyuncu nesnesine ait bütün değerlerimi kontrol etmiş oluyorum.
Şimdi mesela burada bir önemli metot, çok önemli bir metot. Oyuncunun kartlarının, şimdi normalde desteden gelen kartlar bize kapalı geliyor. Burada hemen mesela kartları aç diye bir tane metot yazalım. Ondan sonra da bu metodu birazdan kullanacağız zaten. Burada bir döngü yapıyoruz. Bu döngüleri şöyle bir göstereyim. Integer diyorum. K eşittir sıfırdan başlayacak. K küçüktür kartların uzunluğu kadar, yani kart sayısı kadar bize işlem yapacak. Oradan geliyoruz. Kart sayısı diyorum. Şimdi kart sayısı nereden geliyor arkadaşlar? Bizim elimizdeki kartlar, bakın şuradaki kartlardaki kartlar kart sayısı, bakın buradan kart sayısından gelmiş oluyor. Yani oyuncunun elindeki bu dizinin içindeki kart sayısını bize göstermiş oluyor. Burası bizim oyuncunun kartları. Kart sayısı da bize kartlar sınıfından gelmiş oluyor. Buradan şöyle bir işlem yapacağız. Get diyeceğiz kartlar. Kartları al yani. Bizim şuradaki bakın metodumuz get kartlar dediğimiz başlangıçtaki ya da işte doğrudan kartlar diye de yazabilirsiniz burada. Kartlar diyebilirsiniz. Ondan sonrasında nokta diyoruz. Kart göster. Şöyle bakın, kart göster. Bir tane kartı alacağız buradan örneğin. K sırasındaki kartı. Ondan sonrasında bu kartı bakın burada kart aç diye metodumuz vardı. Bir önceki videomuzda bunları anlatmıştık. Böylece dizi içerisindeki, kartlar dizisi içerisindeki bütün kartların ikonlarını değiştirmiş olacak. Eğer kart aç dediğimiz metoda bakarsanız da şurada kart aç diye. Bunu da şöyle göstereyim hatta nasıl gideceğimizi bakın. Geldik buradan sağ klik, navigate go to declaration diyorsunuz. Bakın hemen buraya geliyor zaten. Kart sınıfından kart aç bize ne yapıyor? Normalde destede kapalı gelen kartları artık açık bir şekilde göstermiş oluyor. Şimdi kartları açma işlemini yaptık. Mesela burada bir diğer konu kartların kapalı olması. Mesela bu da bir void fonksiyon. Kartları pasif yap diyoruz mesela. Bu da mesela oyuncunun oynama esnasında kartlarının ne olması gerekiyor? Bazen kapatılması gerekiyor. Yani onların dokunulmaması gerekiyor. Sonuçta bu kartlar birer buton. Her zaman tıklayabilir oyuncu. Bakın kartları pasif yap işlemi de gene aynı şekilde kartları aldım. Kart sayısı kadar bir döngü yaptım. Ondan sonra da kartlar sınıfından buraya liste yazabilirsiniz. Kartlar sınıfından kart gösterle o kartın set enabled false diyoruz. Böylece yani artık tıklanamaz hale gelmiş oluyor. Şimdi kartları pasif yaptık. Bir de mesela diğer bir olay burada mesela işte kartların aktif olması. Bununla ilgili de bir tane metot yazdık. Bunu da hemen ortaya koyalım. Şurada.
Şöyle tıkladık. Bakın kartları bu sefer de aktif yap. Yani set enable true diyoruz. Yani oyuncunun elindeki bütün kartları kapatıyor ya da açıyor arkadaşlar. Mesela burada oyuncunun oynaması için, oynaması esnasında kullanacağımız bir konu rastgele kağıt ID'si. Mesela oyuncunun elindeki kartlardan rastgele bir tanesini almak istiyoruz diyelim. Çünkü mesela oyuncular, insan mesela oynarken kendisi seçiyor ama bilgisayar oynarken ne yapıyor? Rastgele bir kağıt seçiyor. O yüzden de rastgele kağıt ID diye bir tane metot yazdık. Bu da ne yapıyor? Kaç tane kağıt varsa içinden rastgele bir tane işlem yapıyor. Bir diğer konu elimizdeki kağıtların içerisinden bahis hesaplama. Mesela burada da şöyle bir yöntemimiz var. Öncelikle bahisi 0 diyoruz başlangıçta. Ve arkasından şunu yapıyoruz. Oyuncunun kartlarını aldık bir döngüyle. Eğer kartların içerisinde maça varsa bahis sayısını o kadar arttırıyoruz arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. Böylece oyuncunun yani bilgisayarın oynadığı oyuncuların bahsini elindeki maça sayısı kadar arttırmış oluyor. Böylece ortaya bir bahis koyması gerektiğinde bu işte yani maça varsa maça sonuçta garanti alabileceğini düşünerek işlem yapmış oluyor. Tabii burada başka bir yapay zeka kullanabilirsiniz. Daha farklı işlemler yapabilirsiniz. Mesela bir diğer konu oyuncunun oynadığı esnada, mesela görüntüleme esnasında arkadaşlar önemli bir konu var mesela. Kartların önce şunu yapalım. Puan hesaplamasını da gösterelim. Çok basit bir yöntem. Nasıl hesaplanıyor puan? Bahisini hesapladık. Ondan sonrasında şurada gelelim. Puan hesapla diyoruz. Burada format diyelim. Hemen düzeltelim şöyle. Oyuncu battıysa bahis kadar ceza puanı alır. Mesela oyuncu kaç el almış? Diyelim ki 4 el almış ama bahsinde 5 demiş. O zaman ne yapıyoruz? Bahis çarpı 10 diyoruz. O kadar puanını azaltıyoruz. Ama diyelim ki kazanmış. O zaman ne yapıyoruz? Burada oyuncunun kazandığı el sayısıyla 10'u çarpıyoruz. Yani 4 el almışsa 40 puan. Ama 4 bahis koymuş ortaya. Fakat bahsi elden daha büyük. O zaman ne yapıyorsunuz? Bahis kadar da yanına puan ekliyorsunuz. Böylece puanını da kontrol etmiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi puanlamasını da yaptık. Arkasından mesela diğer bir konu oyuncunun hangi kartla oynayabileceği. Burada tabii ilginç bir durum var. Onu bir şöyle bir hesaplayalım. Public diyoruz, integer.
Oyuncunun elindeki kağıtlardan hangi kart oynar diyoruz arkadaşlar. Hangi kart oynar? Bunu seçeceğiz. Tabii burada kart oynarken de neye göre oynayacak? Seriye göre oynayacak. Bu önemli bir nokta. Oyuncu hangi kartı oynayabilir elindeki kartlarla? Öncelikle bir kartlar diyoruz. İhtimaller diye bir dizi oluşturuyoruz. Nesnemiz var burada. New diyoruz. Kartlar. Kartlar sınıfından. Çünkü oynayabileceği ihtimalleri ne yapacağız? Bu objemizin içerisine alacağız. Integer k diyoruz eşittir 0. Ondan sonra k diyoruz küçüktür kartlar nokta kart sayısı kadar k'yı arttırıyorum. Oyuncunun elindeki kartların hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. Eğer diyeceğiz ki bu kartlar içerisinde, oyuncunun bu kartları içerisinde kart göster diyelim buradan. Kartını göstersin. O kart eğer get seri diyorum burada bakın. Serisini alıyorum. Eğer equals diyorum eşittir bizim yani oyun esnasında o turda oynanan, o el içerisinde oynanan seriye eşitse o zaman ne yapıyoruz buradan? İhtimallerin içerisine bunu ekliyoruz. İhtimaller diyoruz. Kart ekle. Kart ekle diyorum. Bakın buradan ne yapıyoruz? Kart ekle. Ondan sonra kartlar sınıfından kart göster. Kart göster dedik. Yani bu kartı ihtimallerin içerisine eklemiş oluyoruz. Daha sonrasında döngü bitecek. Yani elimizde kaç tane oynayabileceğimiz kart varsa döngümüz bitti. Ondan sonra bakıyoruz. If diyoruz. İhtimaller nesnemizin yanlış yazdım. İhtimaller şöyle yazacağız. O zaman doğru çıkacak. İhtimaller nokta kart sayısı diyorum. Kart sayısı kaç tane varsa eğer sıfıra eşitse demek ki bu oyun, mesela diyelim ki o turda kupa oynanıyor. Fakat oyuncunun elinde kupa yok. Yani öyle bir oynayabileceği ihtimal yok. Demek ki ihtimaller sayısı sıfır, kupa yok. O zaman ne diyoruz buna işte aynı seride kart yok arkadaşlar. Buraya işaret koyalım hemen. Aynı seride kart yok. O zaman maça var mı diye bakacağız. Yani çünkü oyunun kuralı bu. Eğer elimizde o seriden kağıt yoksa maça var mı diye bakıyoruz. Bu sefer bir döngü yapıyorum. Tekrar ne yapıyoruz bu döngü içerisinde? Şöyle bakıyoruz. Bir for döngüsü yapıyorum ve biraz hızlı olsun diye şöyle yazıyorum arkadaşlar burada. Gene bütün kartlara bakacağım. Tek tek içerisinde seri maça, demin yapmış olduğum şeyi maçaya bakacağım. Maça varsa o zaman ihtimaller içinde maçayı ekleyeceğim. Arkasından bakacağız. Eğer bu ihtimaller arasında maça var mı ona bakacağız. Yani maça var mı oyuncunun elinde? Maça da yok. İhtimallerin Kart sayısına baktığımızda yani bu döngüyü çalıştırdık. Maça varsa ekledik ama maça yok. O zaman nedir? Artık elindeki tüm kağıtları atabilir. Yani maça yok, kupada yok mesela, oynayamıyor. Geri kalan kağıtların hepsini ne yapıyoruz? İhtimallerin içerisine ekliyoruz. İşte bunu niye böyle yaptık? İhtimalleri buraya ekledikten sonra arkadaşlar şunu yapacağız. O ihtimallerin içerisinden bir tanesini seçeceğiz. O yüzden burada önemli bir konumuz var. Hemen geliyoruz şöyle, ihtimaller arasından rastgele bir kart seçilir diyoruz. Nasıl seçeceğiz rastgele kartı? Öncelikle şuraya geliyorum. Bakın şöyle bir ifade. Bir seçilen kart diyorum. İhtimallerin kart sayısı kadar rastgele bir sayıyla o kartı seçiyorum arkadaşlar. Seçilen kartı aldık. Ondan sonra da bunu şöyle bir alalım buradan. Kart diyorum. Yeni bir tane nesne oluşturuyorum. Seçilen diyorum eşittir. İhtimaller kart göster. O kartı aldım. Ama ihtimaller içerisinden çıkartmadan aldım arkadaşlar. Böylece mesela şurada hemen bir şey de yazabiliriz. Seçilen kartın ne olduğuna dair kart bilgisi. Neyse, bunu yazmaya gerek yok. Şöyle yapacağız. Kartımızı aldık. Seçilen kartın hangi indekste olduğunu bulmamız gerekiyor. Şimdi bir öyle ya, kart aldık ama kaçıncı indeksteki kartı aldık onu bilmiyoruz. O yüzden de burada geliyorum, bir tane şöyle bir işlem yapalım. Seçilen ID diyorum eşittir. Öncelikle -1. Şimdi bakın, bu ihtimaller dediğimiz nesne sonuçta kartların bir nesnesi, yani bir kopyası. Kartlar sınıfının bir kopyası. İçine kart ekledikçe ne yapıyor? Sıradan ekleme yapıyor arkadaşlar. Ama biz oyuncunun elinde hangi kartı seçtik? Yani onun indeks numarasını almamız gerekiyor ki onu yere atabilelim. O yüzden de seçilen ID 0 diyoruz başlangıçta. Ondan sonra da şöyle bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir döngü yapacağız. Gene oyuncunun elindeki kart sayısı kadar bir döngü yapıyorum. Ve buradan şuna bakıyorum. Şöyle diyelim, hatta biraz daha kısaltalım. Kartların içerisinden kart göster. Oyuncunun kartları içerisinden. Bunun numarasını alıyorum. Eğer ihtimallerdeki numaraya eşitse o zaman demek ki bu kart seçilmiş. O zaman seçilen ID diyorum eşittir K sayısı oluyor. Bundan sonra da artık return metotla yaptığımız için return diyorum seçilen ID. Seçilen kartın sadece ID'sini gönderiyoruz arkadaşlar. Bakın burada hangi kart oynuyor. Çünkü ben o ID'ye göre ne yapacağım? Oyun esnasında işlemlerimi tamamlayacağım. Evet, hangi kartın oynayacağını yaptık. Arkasından burada bir metodumuz daha var. Şurada bakın kartları aktif yap, pasif yap vesaire demiştik ya arkadaşlar. Şurada bir tane metot daha yazıyoruz. Bu da şu seri içindeki kartları Aktif yapma. Bu da önemli bir metot. Yani oyuncunun mesela o diyelim ki o elde kupa oynanıyor. O zaman oyuncunun elindeki kupa kartlarını aktif hale getirecek. Yani görüntülenebilir hale getirecek. Tabii bunun için şunu yapacağız öncelikle. Bir boolean yerleştiriyoruz. Burada boolean diyoruz. Seri var mı? Yani bu seriden var mı? Öncelikle false dedik. Arkasından boolean maça var mı? Öyle ya, bu adam şimdi o kupa oynanıyor diyelim yerde. Mesela Ali kupa attı. Herkes kupa attı ama siz kupa atmak istiyorsunuz. Elinizde kupa yok. O zaman mecburen maça atacaksınız. Maça da yoksa bu sefer diğer kağıtları atacaksınız. Gene ne yapıyoruz? Gene bir for döngüsü arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Bir tane for döngüsü yazıyoruz. Buradan geliyoruz. İyi bakın şimdi. Oyuncunun kartları alıyorum. Öncelikle kontrol ediyorum. Eğer diyorum. Eğer diyorum. Eğer oyuncunun elindeki kartlar. Şuraya da hemen enterlayalım. Eğer oyuncunun elindeki kartlar içerisinde serisi eğer bizim kartımızın yerde oynanan kartın serisine eşitse demek ki ben bunu artık aktif hale getirebilirim. O zaman şöyle yazabiliriz yani. Ne yapıyoruz buradan? Kartlar diyoruz. Kart göster. Set enable true diyoruz. Böylece kupa oynanıyorsa mesela kupayı aktif hale getirmiş oluyor oyuncunun elindeki kartlarda. Şimdi ondan sonra da şunu yapalım. Artık ne yapıyoruz burada? Seri var mı şeklinde arkadaşlar bir değişkenimiz vardı. Bakın seri var mı? True diyoruz. Demek ki bu seri artık true hale geliyor. Diyelim ki aynı şekilde maçayı da kontrol edeceğiz. Bu sefer de bakın şöyle bir if yazıyorum. Döngü içerisinde. Dikkat edelim buna tekrar. Döngü içerisinde eğer bu kartlar içerisinde, yani oyuncunun kartları içerisinde maça varsa o zaman da maça var mı true diyoruz. Tamam. Döngüden çıktık. Bittik. Şimdi if diyoruz burada bakın. If. Şöyle bir if yazacağız. If diyoruz. If. Seri var mı? Şimdi seri varsa nedir? Demek ki onu açmıştık zaten. Ama seri yoksa arkadaşlar, burada hemen bir dikkat edelim. Önemli bir nokta. Eğer seri yoksa şöyle açıyorum. Yani aynı seride kart yoksa elinde o zaman maçaları oynamaya başlayacağız. Yani seride kart yoksa bu sefer bakıyoruz. If diyoruz. Maça var mı? Maça var mı? Ona bakıyoruz. Eğer maça varsa maçalarla ne yapacağız? Onları aktif hale getireceğiz. O zaman şunu yapıyorum. Bakın maça varsa gene bir döngü yapıyorum. Oyuncunun elindeki kartları alıyorum. Tek tek hangisi maçaya eşitse onu ekranda gösteriyorum. Burada bakın this metodu, this komutu da kullanabilirsiniz. This bu sınıf anlamına geliyor. Yani oyuncu sınıfın anlamına geliyor. This kartlar dediğimizde bakın direkt olarak şuraya gitmiş oluyor aslında. Şunu seçmiş oluyor. Yazmasanız da çalışır. Bir kodlama alışkanlığı. Ben bazılarında yazıyorum, bazılarını bırakıyorum. Hemen şöyle gelelim. Yani mesela burada yazmasanız da çalışacak tabii ki bu.
Ne yapıyoruz? Kartların içerisinde maça varsa onları göster diyoruz. Böylece onları aktif hale getiriyoruz. For döngümüz bitti. Burada bakıyoruz, if maça var mı demiştik arkadaşlar. Maça var mı? Else yoksa, eğer oyuncunun elinde seride kart yok, maça da yoksa o zaman ne yapıyoruz? Bütün kartları aktif yap diyoruz arkadaşlar. Hatırlayalım bu metodumuzu. Bir üstte yazmıştık. Bütün kartları aktif yap. Artık oyuncunun yapacak bir durum yok. Bütün kartların aktif olması gerekiyor. Oyuncu sınıfımız bitirdik. Artık bu oyuncu sınıfından ben ne yapabileceğim? Bir oyun yazmaya başlayabileceğim. Burada dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nedir? Oyuncunun kartlarıyla alakalı olarak neler yaptık? Hemen şöyle gözden geçirelim. Kartlar, isim, el, bahis, puan dedik. Bunları yeni bir oyuncu oluşturduğumuzda buradan seçeceğiz. Arkasından bir bilgi metni yazdık. Burada her ben bunu bilgi text dediğimde, yani oyuncu nokta bilgi text dediğimde bana otomatik olarak ne yapacak? Oyuncunun bilgilerini getirmiş olacak. Oyuncu nokta get kartlar dediğimde kartlarını alacak. Oyuncu nokta get puan dediğimde bana puanını alacak şeklinde bir metot yaptık. Oyuncu nokta kartları aç dediğim zaman oyuncunun kartlarını açacak. Bir döngüyle tek tek hepsini kart göster, kart aç. Nereden yapıyoruz? Kart sınıfından yapıyoruz. Dikkat edelim. Çünkü bizim başlangıçta destemiz bize kapalı geliyor. Ve biz bu kapalı deste içerisinde, yani ekranda gördüğümüzde kırmızı şekilde gözüküyor bütün kartlar ama oyuncuya kartı verdiğimizde ne yapacak? Oyuncunun kartını oradan bize desteden gösterecek. Aynı şekilde pasif yap dediğimiz zaman da kartları bu sefer buton şeklinde olduğu için bizim kartlarımız ona tıklayamayacak yani. Aktif yap dediğimizde butonlarımızı tıklanabilir hale getirecek. Serideki kartları aktif yap dediğimizde sadece o seride, mesela o oyunda diyelim ki Sinek serisinden oyun başlamış, sinek oynanıyor. Bakacak o seride karttan var mı? Varsa bunu true yapacak ve set enable true diyecek. Yani o butonu da aktif hale getirecek, tıklanabilir hale getirmiş olacak. Eğer yoksa maça var mı ona bakacak elinde. O zaman eğer seriden bir kağıt yoksa ne yapacak? Maça var mı ona bakacak. Varsa maça kağıtlarımız, o zaman da maça olan bütün kağıtları tıklanabilir hale getirecek. Değilse arkadaşlar artık elindeki bütün kartları aktif yapacak ki oyuncu diğer kartlarla herhangi bir tanesini oynayabilsin. Bu tabii ki insan oyuncu için geçerli arkadaşlar. Diğerlerinde robot, botlar şeklinde bilgisayar oynadığı için onu biz oynatacağız birazdan zaten. Orada kendimiz rastgele bir kağıt seçeceğiz. Bu tür bir işleme gerek kalmayacak.
Rastgele kağıt ID'si herhangi bir kağıdı almak için. Gene bilgisayarın kullanacağı bir metot bu. Ne yapacak? Bilgisayarın oynadığı bir oyuncu rastgele kağıt alacak. Aynı şekilde buraya baktığımızda bahis hesaplama, puan hesaplama, yani oyuncunun bahsi kaç tane olabilir, kaç tane bahis oynatabilir? Bu da bilgisayarın seçeceği bir, kullanacağı bir metot. Elinde kaç tane maça varsa o kadar bahis ortaya koyacak. Bilgisayar oynarken böyle ama oyuncu oynarken, yani siz oynarken zaten ekranda kendiniz seçiyorsunuz. Puan hesaplaması yapacak. Arkasından da hangi kart oynar şeklinde baktığımızda burada da hangi kartın oynadığını ne yapıyoruz? İhtimaller diye bir tane nesne oluşturduk kartlar sınıfından. Bunun içerisine eğer o seride oynayabileceği kart varsa, elinde o kağıttan varsa onu ihtimallerin içerisine ekledik. Daha sonrasında baktık ihtimallerin sayısı sıfıra eşitse demek ki aynı seride bir kart yok. O zaman maça var mı? Ona baktık. Maça varsa ihtimallerin içerisinde maça kağıtlarını ekledik. Eğer maça da yoksa arkadaşlar eldeki tüm kağıtlar artık oynanabilir. O zaman ihtimal içerisinde bunu ekledik. Böylece ihtimaller dediğimiz bir tane kümemiz oldu elimizde. Bir kartlar sınıfından bir çeşit dizimiz oldu yani. Ben sonra bu dizi içerisinden rastgele bir kağıt seçiyorum. Seçtim ama bu ihtimaller dizisi sıfırdan başlayıp diyelim ki 3 tane varsa 0, 1, 2, 3 ama oyuncunun elinde 10 tane kağıt var. Hangi kağıt ihtimallerle seçildi? O zaman da seçilen kartı buradan ne yapıyoruz? İhtimaller içerisinden alıp onu kart nesnesine dönüştürüyoruz. Daha sonrasında oyuncunun elindeki bütün kartlarla seçilen kartı kıyaslıyoruz. İkisinin de numarası aynıysa o zaman da seçilen ID eşittir K diye döngüden ihtimaller içerisinden almış olduğumuz, rastgele almış olduğumuz kartın oyuncunun elindeki kartlarla aynı kart olması için ID'sini bulmuş oluyoruz. Seçilen ID'yi geri gönderiyoruz arkadaşlar. Böylece oyuncu sınıfımıza tamamlanmış oluyor. Artık oyunumuzu yazmaya devam edebiliriz.